Bir roman okuduğunda hani kendini tamamen o dünyaya kaptırdığın olur mu? Sanki oradaymışsın gibi.
Olmaz mı? Tabii ki olur.
Çoğumuz kurguyu, yani işte romanları, hikayeleri gerçekliğin bir tür aynası gibi düşünmeye yatkınızdır genelde.
Evet, yaygın bir görüş bu.
Yazar bize dünyayı gösteriyor, biz de bakıyoruz sanki. Ama ya işin aslı tam olarak bu değilse? Ya kurgu gerçekliği sadece yansıtmak yerine sıfırdan kendine ait kuralları olan bambaşka dünyalar yaratıyorsa?
İşte tam da bu noktada Lubomir Doležel devreye giriyor.
Aynen. Bugün bu radikal fikri merkezine alan düşünürün, yani Doležel'in Heterocosmica, Kurgu ve Olası Dünyalar kitabındaki bazı kilit noktalara birlikte kafa yoracağız.
Kesinlikle. Çok kışkırtıcı bir o kadar da önemli bir fikir bu. Doležel diyor ki, yüzyıllardır süregelen kurgu gerçeği taklit eder, yani şu meşhur mimesis kavramı, aslında kurgunun potansiyelini, gücünü küçümsüyor.
Nasıl yani küçümsüyor derken?
Şöyle, ona göre kurgu eserleri bizim dünyamızın soluk kopyaları falan değil. Tam tersine yazarın inşa ettiği kendi mantığı, kendi varlıkları, hatta bazen kendi fizik kuralları bile olabilen özerk dünyalar bunlar.
Özerk dünyalar.
Evet, her roman, her öykü aslında bir olası dünya. Doležel buna heterokozmos diyor. Kendi başına bir evren gibi. Bu bakış açısı bir metne yaklaştığımızda ne beklememiz, onu nasıl okumamız gerektiğini temelden değiştiriyor aslında.
O zaman bu derinlemesine incelemede amacımız belli. Doležel'in bu olası dünyalar fikri tam olarak ne anlama geliyor? Bunu seninle birlikte biraz deşelim.
Tamamdır.
Bu dünyalar nasıl kuruluyor? Bizim gerçekliğimizle ilişkisine yazar sadece tuğlaları mı koyuyor yoksa mimar tamamen o mu? Okur olarak bizim rolümüz ne burada?
Çok güzel sorular. Başlayalım.
Şimdi ilk olarak şu taklit meselesi, mimesis. Eğer kurgu sadece gerçeği kopyalamıyorsa o zaman ne yapıyor tam olarak? Doležel geçmişten bazı örnekler de veriyor sanırım, değil mi?
Evet. Bu fikrin aslında yeni olmadığını, farklı şekillerde dile getirildiğini gösteriyor. Mesela 18. yüzyılda bir düşünür, Breitinger, iyi kurgulanmış her şiir başka bir olası dünyanın tarihidir demiş. Baksana ne kadar benziyor.
İlginçmiş. Başka?
Veya George Sand gibi yazarlar, sanatın bazen gerçek dünyanın o sıkıntılarından, baskısından kaçıp tamamen yeni bir evren yaratma ihtiyacından doğduğunu söylemiş. Yani bu sadece bir mış gibi yapmak değil de aktif bir inşa etme süreci.
Anladım. Yani yazar sadece olanı göstermiyor, yeni bir olan yaratıyor.
Aynen öyle. Doležel'in eleştirdiği temel nokta şu. Kurguyu sürekli gerçek hayatta böyle olur mu terazisinde tartmaya kalkarsak, onun asıl olayını, özgünlüğünü kaçırırız.
Şey gibi mi? Fantastik bir romanı ama insanlar uçamaz ki diye eleştirmek gibi.
Tam olarak o.
Çok sığ bir bakış açısı olurdu bu. Doležel, mantık ve felsefedeki mümkün dünyalar fikrinden yola çıkarak kendi teorisini, yani olası dünyalar semantiğini öneriyor.
Olası dünyalar semantiği kulağa biraz teknik geliyor.
Biraz öyle ama temel fikir basit aslında. Diyor ki, her kurgusal dünya, yazarın belirlediği kurallara göre işleyen kendi içinde tutarlı bir sistemdir. Tıpkı bir, ne bileyim, satranç oyununun kuralları gibi.
He.
O dünyaya adım attığında artık bizim fizik yasalarımız ya da sosyal normlarımız değil, o dünyanın kendi içsel yasaları geçerli olur. Onları kabul etmen gerekir o dünyayı anlamak için.
Peki, bu çok ilgi çekici ama şu var, bu dünyalar tamamen sıfırdan mı yaratılıyor? Yani bizim bildiğimiz, yaşadığımız dünyayla hiçbir bağı bağlantısı yok mu? Mesela Tolkien Yüzüklerin Efendisi'ni yazarken bildiği dünyadan, tarihten, mitolojiden hiç mi bir şey almadı?
Olur mu hiç? Tabii ki alıyor. İşte Doležel buna çift yönlü etkileşim adını veriyor. Yazarlar kurgusal dünyalarını inşa ederken bizim gerçek dünyamızdan bolca malzeme çekiyorlar. Tarihi olaylar, bildik mekanlar, insan davranışları, duygular, kavramlar, aklına ne gelirse.
Ama
Ama bu malzemeyi olduğu gibi kopyala yapıştır yapmıyorlar. Onu alıp kendi kuracakları dünyanın kurallarına, mantığına göre dönüştürüyorlar. Yeniden şekillendiriyorlar.
bir örnek verebilir misin? Mesela?
Mesela diyelim ki tarihi bir karakter, örneğin Napolyon bir romana girdi. Artık o tarih kitaplarındaki Napolyon'un birebir aynısı değildir.
Değildir, evet.
O, yazarın ona biçtiği role, o kurgusal dünyanın ihtiyaçlarına göre şekillenen bir karşı parça, counterpart haline gelir. Belki romandaki Napolyon çok daha kararsızdır, belki bambaşka motivasyonları vardır.
Anladım. Yazarın Napolyon'u yani.
Aynen. Ters yönde ise, yani kurgudan gerçeğe doğru olan etkileşimde ise, okuduğumuz o kurgusal dünyalar, yarattığı karakterler, durumlar, bizim kendi gerçekliğimizi algılama biçimimizi, değer yargılarımızı, hatta hayata bakış açımızı derinden etkileyebilir.
Nasıl mesela?
Bir romandaki güçlü bir adalet arayışı temasını düşün. Bu, okurun gerçek hayattaki adalet anlayışını sorgulamasına yol açabilir. Veya bir karakterin yaşadığı ikilem bizim kendi ahlaki seçimlerimizi düşünmemize neden olabilir. Yani etkileşim çift taraflı.
Anladım. Yazar gerçeklikten tuğlalar alıyor ama onlarla tamamen yeni, kendi mimarisi, kendi kuralları olan bir yapı inşa ediyor. Peki bu inşa süreci nasıl işliyor? Yazarın rolü ne? Okurun rolü ne?
Yazar temel olarak metin aracılığıyla dünyayı inşa ediyor. Metin, o dünyanın anayasası, tasarımı, planı gibi.
Hı hı.
Bize karakterleri tanıtıyor, mekanları betimliyor, olayları anlatıyor. Hatta o dünyanın özel kurallarını, hani az önce bahsettiğimiz modaliteleri ipuçlarıyla veriyor.
Peki okur? Biz ne yapıyoruz?
Okurun rolü ise bu planı, bu talimatları takip ederek o kurgusal dünyayı kendi zihninde yeniden inşa etmek. Yani yazar çiziyor, okur boyuyor gibi ama daha aktif bir şekilde.
Aktif derken?
Yani pasif bir film izlemek gibi değil deme demek istiyorsun? Kesinlikle değil. Daha çok bir haritayı okuyup o haritadaki yerleri zihninde canlandırmaya benziyor. Senin hayal gücün, senin kültürel birikimin, hatta o anki okuma amacın bile bu yeniden inşa sürecini etkiliyor.
Yani benim zihnimdeki Hogwarts'la senin zihnindeki Hogwarts birebir aynı olmayabilir.
Aynen öyle. Ana hatları metin çizer ama detayları, atmosferi okur kendi zihninde tamamlar. Ve bu kurgusal dünyaların bizim gerçek dünyamızdan çok temel, çok önemli bir farkı var. Doğaları gereği eksiktirler.
Eksik mi? Ne demek bu?
Şu demek, metinde yazar tarafından açıkça belirtilmeyen veya metnin genel mantığından çıkarılamayan hiçbir şey o kurgusal dünyada var olmaz, tanımlı değildir.
İlginç örnek.
Mesela, Anna Karenina'nın kan grubu nedir? Ya da Sherlock Holmes'un ayakkabı numarası kaçtı? Eğer Tolstoy ya da Conan Doyle bunu metinde belirtmediyse, bu soruların o kurgusal dünyalarda bir cevabı yoktur. Orası bir boşluktur.
Ama gerçek dünyada herkesin bir kan grubu, bir ayakkabı numarası var bilmesek bile.
İşte tam olarak bu. Bizim gerçek dünyamız, en azından prensipte, sonsuz ayrıntıyla doludur. Yani tamdır. Kurgusal dünyalar ise seçilmiş ayrıntılardan oluşur. Yani eksiktir. İşte bu eksiklik özelliği bile kurguyu anlamak için çok önemli bir ipucu sunuyor. Kurgu, gerçeği birebir taklit etmeye çalışmıyor, kendi kurallarıyla seçilmiş bir gerçeklik kuruyor.
Anladım. Bu sadece gerçekçi mi değil mi sorusundan çok daha derin bir analiz aslında. Peki, burası gerçekten heyecan verici olmaya başladı. Bu kurulan dünyaların içine biraz daha girelim. Tamam, dünya kuruldu, biz de zihnimizde canlandırdık diyelim. Peki içindeki karakterler nasıl hareket ediyor? Onları eyleme iten şey ne? Sadece yazarın iplerini çektiği kukla mı onlar?
Güzel soru. Doležel burada eylem teorisinden faydalanıyor. Kurgudaki olaylar, yani anlatı dediğimiz şey, büyük ölçüde karakterlerin eylemleriyle ilerliyor. Bunlar rastgele şeyler değil.
Ne peki?
Karakterlerin dünyadaki mevcut durumu değiştirme niyetiyle yaptıkları bilinçli, kasıtlı fiiller. Bir durumdan başka bir duruma geçişi sağlayan motorlar gibi düşün.
Peki bu motorları ne çalıştırıyor? Yani karakterler neden eyleme geçiyor? Motivasyonları ne?
İşte orada temel güdüler devreye giriyor. Doležel, üç ana motivasyon kaynağından bahsediyor. Hayatta kalma, beslenme gibi temel biyolojik içgüdüler, drives.
Tamam.
Bir hedef belirleyip ona ulaşmak için düşünme, planlama gibi bilişsel süreçler, cognition.
Mantıklı.
Ve tabii ki aşk, nefret, öfke, kıskançlık gibi duygular, bunların hepsi karakterleri harekete geçiren, eyleme iten faktörler. Ama bir de madalyonun diğer yüzü var, değil mi? Hayatta her şey bizim kontrolümüzde değil. Kendi irademiz dışında başımıza gelenler var.
Evet, hastalıklar, kazalar, doğal afetler.
Aynen. Doležel buna D gücü diyor, yani doğa gücü. Bu karakterleri hem dışarıdan, işte dediğin gibi doğal afetler, salgınlar, toplumsal olaylar, kazalar, hem de içeriden hastalık, yaşlanma, fiziksel veya zihinsel yetenekler ve tabii ki ölüm gibi biyolojik zorunluluklar etkileyen, onların kontrolü dışındaki faktörler
Yani hayatın cilveleri.
gibi. Aslında düşündüğümüzde hayatımızdaki en önemli, en sarsıcı dönüm noktalarının çoğu bizim doğrudan kasıtlı eylemlerimizin sonucu değil, bu D güçlerinin etkisiyle ortaya çıkar. Kurgu da bunu yansıtır tabii ki.
Peki karakterlerin eylemleri hep mantıklı mı oluyor?
Hayır, tabii ki değil. Tıpkı gerçek hayattaki gibi. Eylemler bazen çok hesaplı kitaplı, rasyonel olabilir, bazen anlık bir öfke veya arzuyla düşünmeden dürtüsel, impulsif olabilir. Hatta bazen karakter bile bile kendi çıkarına aykırı, yapmaması gerektiğini bildiği bir şeyi yapabilir. Buna da akratik eylem diyorlar, yani irade zayıflığı.
Aa evet, hepimizin başına gelir. Bunu yapmamalıyım deyip yapmak.
İşte karakterler de böyle karmaşık ve çelişkili olabiliyorlar, tıpkı bizler gibi.
Tamam, karakterlerin içsel motivasyonları ve dışsal güçleri var. Peki ya dünyanın kendisi, yani o yaratılan dünyanın temel yapısı, kuralları, hikayenin gidişatını nasıl etkiliyor? Sadece karakterlerin istekleri mi önemli, yoksa dünyanın fizik kuralları ya da ahlak yasaları da mı hikayeyi belirliyor?
Harika bir noktaya geldin. İşte tam burada Doležel'in modaliteleri adını verdiği kavram kilit bir rol oynuyor. Çok önemli burası.
Nedir bu modaliteler?
Modaliteler, bir kurgusal dünyanın temel işleyiş prensipleri. Onun adeta görünmez yasaları gibi düşünülebilir. Bunlar o dünyada neyin mümkün, neyin zorunlu, neyin yasak, neyin değerli olduğunu belirleyerek hikayelerin ana çatışmalarını, olay örgüsünü yani anlatıyı üretirler.
Doležel, dört ana modalite sisteminden bahsediyor.
Dört tane. Neler onlar?
Birincisi olanaklılık kuralları. Teknik adı alitik modalite. Bu en temeli. Bu dünya bizim bildiğimiz fizik yasalarına mı uyuyor, yoksa doğaüstü olaylar, sihir, büyü, konuşan hayvanlar gibi şeyler mümkün mü?
Fantastik edebiyat, masallar mesela.
Aynen, fantastik edebiyat, bilim kurgu, masallar tamamen bu kurallarla oynar. Harry Potter dünyasında süpürgeyle uçmak mümkündür, bizim dünyamızda şimdilik değil. Bu kadar basit. Rüyalar, halüsinasyonlar veya delilik gibi zihinsel durumlarda bu mümkünlük sınırlarını bulanıklaştıran ilginç alanlar yaratır.
Tamam, bu net. İkincisi neydi?
İkincisi, yükümlülük kuralları yani deontik modalite. Bu o dünyanın normları, kuralları, yasakları, ahlaki kodlarıyla ilgili. Karakterlerin neleri yapması gerekir, yükümlülük, neleri yapması serbesttir, izin, neleri yapması yasaktır, yasak.
Toplumsal kurallar gibi mi?
Hem toplumsal, hem ahlaki, hem de bazen ilahi kurallar olabilir. Bu kurallar çiğnendiğinde, mesela bir tabuyu yıkmak, düşüş teması, karakter zorlu bir görevi başarmak zorunda kaldığında, sınav teması veya birbiriyle çelişen iki kutsal görev arasında kaldığında, ikilem teması, ortaya çıkan dramatik durumlar hep bu modaliteden beslenir.
Antigone'nin trajedisi gibi mi? Hem kardeşini gömme görevi hem kralın yasağına uyma zorunluluğu.
Mükemmel bir örnek. Tam bir deontik ikilem o. Hangi kurala uyacak? İşte çatışma buradan doğuyor. Veya Hašek'in Svejk karakteri sürekli kurallarla, emirlerle dalga geçerek deontik sistemi altüst eder.
Anladım. Üçüncüsü.
Üçüncüsü değer kuralları, yani aksiyolojik modalite. Bu da o dünyada neyin iyi, neyin kötü, neyin arzulanır, neyin kaçınılır, kısacası neyin değerli, neyin değersiz kabul edildiğiyle ilgili.
Yani karakterlerin hedefleri, arzuları.
Evet, karakterler neyin peşinden koşuyor? Kutsal kaseyi aramak gibi bir arayış mı var? Yoksa adaletsiz bir sisteme, toplumsal değerlere baş kaldırmak gibi bir isyan mı söz konusu? Bu modalite, karakterlerin motivasyonlarının yönünü ve çatışmalarının içeriğini belirliyor. Sinclair Lewis'in Babbitt'i mesela, Amerikan orta sınıf değerlerine karşı bir tür isyan içindedir. Bir distopyada ise özgürlük en yüce değer olabilirken, başka bir etik anlatıda onur her şeyin önüne geçebilir.
Peki dördüncü ve sonuncusu?
Dördüncüsü, bilgi kuralları, yani epistemik modalite. Bu da dünyadaki bilginin dağılımı ve erişilebilirliğiyle ilgili. Kim neyi biliyor, kim neyi bilmiyor veya yanlış biliyor, saklanan sırlar var mı, çözülmesi gereken gizemler, yanlış anlamalar, aldatmacalar, manipülasyonlar.
Dedektif hikayeleri.
Tam üstüne bastın. Polisiye romanlar, epistemik modalitenin en belirgin kullanıldığı türlerden biri.
Okur ve dedektif eksik bilgiyi tamamlamaya, yani gerçeği, kimin neyi bildiğini veya sakladığını ortaya çıkarmaya çalışır. Gizem, merak unsuru hep bu bilgi boşluklarından doğar.
Vay canına. Yani bir hikayeyi okurken aslında farkında olmadan sürekli o dünyanın bu dört temel kural setini çözmeye, anlamaya çalışıyoruz. Bu modaliteler hikayenin iskeletini oluşturuyor adeta.
Kesinlikle öyle. Olay örgüsü dediğimiz şey büyük ölçüde bu modal sistemlerdeki gerilimlerden, çatışmalardan, değişimlerden doğuyor.
Peki bir yazarın anlattığı şeyin o dünya içinde gerçek olduğuna nasıl ikna oluyoruz? Yani tamam, dünya kuruldu, kuralları var ama mesela Don Kişot yel değirmenlerine ısrarla dev diyor. Biz okur olarak onların yel değirmeni olduğunu biliyoruz ama Don Kişot'un dünyasında onlar dev gibi görünüyor. Bu ayrımı nasıl yapıyoruz? Neyin resmi gerçek, neyin karakterin algısı olduğuna nasıl karar veriyoruz? Doležel'in yetkilendirme, authentication dediği şey bu mekanizmayla mı ilgili?
Tam olarak onunla ilgili. Yetkilendirme, metnin kendi içinde neyin kurgusal gerçeklik olarak kabul edileceğini belirleyen mekanizmadır. Kurgusal dünyanın doğrulama sistemi gibi düşünebilirsin.
Nasıl işliyor bu sistem?
En temel ve yaygın kural genellikle şudur. Eğer metinde her şeyi bilen, olaylara dışarıdan bakan bir anlatıcı varsa, hani şu genellikle üçüncü tekil şahısla anlatan, o yaptı, o gitti diyen anlatıcı, onun doğrudan aktardığı bilgiler aksi belirtilmedikçe veya çürütülmedikçe o kurgusal dünyanın tartışmasız gerçeği olarak kabul edilir.
Don Kişot örneğine dönersek?
Evet, Cervantes'in anlatıcısı bize onlar aslında yel değirmeniydi dediği için, Don Kişot kendi algısında ne kadar dev olduklarında ısrar ederse etsin, o dünyanın yetkilendirilmiş gerçeği yel değirmenleridir. Anlatıcının sözü adeta o dünyanın resmi gazetesi gibidir. Onun otoritesi vardır.
Peki karakterlerin söyledikleri, Don Kişot'un onlar dev demesi
Karakterlerin algıları, düşünceleri, söyledikleri ise genellikle daha az yetkilidir, daha özneldirler ve doğrulanmaya, anlatıcının veya olayların teyidine ihtiyaç duyabilirler. Yani anlatıcı karakter diyebiliriz genelde yetki sırasında. Tabii bir de hikaye ben diliyle anlatılıyorsa, yani birinci tekil şahıs anlatıcı varsa durum biraz daha farklılaşıyor.
nasıl farklılaşıyor?
O zaman anlatıcının bilgisi ve bakış açısı doğal olarak sınırlı oluyor. Anlattıkları onun kişisel deneyimi ve yorumu haline geliyor. Bu da kendi içinde bir dünya kuruyor elbette. Ama o dünyanın gerçekliği tamamen anlatıcının güvenilirliğine ve algısına bağlı oluyor. Belki bazı şeyleri bilmiyordur, belki yanlış anlamıştır, belki de bize bilerek yalan söylüyordur.
Güvenilmez anlatıcı dediğimiz durumlar yani.
Aynen. Tabii bazı modern romanlar, mesela Flaubert'ın Madame Bovary'si gibi ustaca yazılmış eserler, Bu iki anlatım biçimini, hani o dışarıdan her şeyi gören anlatıcıyla karakterin kendi iç dünyasını, bakış açısını çok karmaşık bir şekilde iç içe geçirir. Böylece kimin perspektifinin daha gerçek olduğu muğlaklaşır, okur olarak bizi daha aktif düşünmeyi iter. Gerçeklik daha göreceli bir hal alır.
Bu da okuma deneyimini daha katmanlı hale getiriyor tabii. Peki bu anlatıcı en yetkilidir kuralı hiç bozulmaz mı? Yani yazar bu mekanizmayı bilerek bozamaz mı, bizi şaşırtamaz mı?
Hem de nasıl bozar? Doležel tam da bu yetkilendirme mekanizmasının kasıtlı olarak nasıl baltalanabileceğini, nasıl sorgulanabileceğini de inceliyor. Bunun birkaç yolu var.
Mesela?
Birincisi, meta kurgu dediğimiz teknikler. Hani metnin kendi kurgu oluşunu açık ettiği, okura sürekli "bak bu bir hikaye, ben bir yazarım, anlatıcıyım" dediği durumlar.
Evet, postmodern romanlarda sıkça rastlanır.
Aynen, anlatım sürecini sergiler, yazarın veya anlatıcının varlığını hissettirir, bazen karakterler yazarla konuşur falan. Bu hem bir dünya kurar ama aynı zamanda o dünyanın gerçekliğine dair bir mesafe koyar, bir farkındalık yaratır. Hem inşa eder hem de inşa ettiğini gösterir.
İlginç bir ikilem. Başka nasıl baltalanabilir?
İkincisi, bazen anlatım tarzının kendisi o kadar tuhaf, o kadar güvenilmez, o kadar absürt olabilir ki anlatılan dünyanın gerçekliği baştan sorgulanır hale gelir. Buna kendini geçersiz kılan anlatı diyebiliriz belki.
Gogol'un burun hikayesi gibi mi? Bir adamın burnu kayboluyor ve şehirde kendi başına dolaşıyor.
Harika bir örnek yine, evet. Hikayenin kendisi o kadar mantık dışı ki anlatıcı ne kadar ciddi bir ton takınmaya çalışırsa çalışsın, okur olarak o dünyaya tam anlamıyla inanmakta zorlanırız. Anlatı kendi kendini parodileştirir, yetkisini kendi kendine dinamitler adeta.
Peki ya üçüncü yol? En ilginci demiştin sanki.
Evet, bence en radikali bu. Mantıksal olarak imkansız dünyalar kuran metinler. Bunlar genellikle daha avantgard, deneysel eserler oluyor.
Nasıl yani, mantıksal olarak imkansız?
Şöyle, bu metinler bariz mantıksal çelişkiler içerirler. Örneğin bir karakter aynı anda hem ölü hem diri olabilir, zaman çizgisi kendi içinde tutarsız olabilir, ileri geri sıçrayabilir, bir nesne hem var hem yok olabilir. Robbe-Grillet'in bazı romanları veya Coetzee'nin Foe romanının o kafa karıştırıcı sonu bu türden örneklere girer.
Ama bu nasıl mümkün olabilir? Mantığa aykırı değil mi?
İşte tam da bu. Bu tür metinler bizim temel mantık algımızı, varlık yoksulluk gibi ikilikleri bilerek zorlarlar. Gerçeklik dediğimiz şeyin sınırlarına, hatta kurgunun sınırlarını zorlarlar.
Kurgu sadece olabilir olanı değil, görünüşte olamaz olanı bile kucaklayabilir mi sorusunu sorarlar. Çok radikal bir adım bu.
Gerçekten öyleymiş. Başta şundan bahsetmiştik. Yazarlar gerçek dünyadan malzeme alıyorlar. Ama bazen bu malzeme başka bir kurgu eser oluyor, değil mi? Özellikle postmodern edebiyatta sıkça görüyoruz bunu. Eski, bilindik hikayeleri alıp yeniden anlatan eserler, yeniden yazımlar, rewrites dediğimiz şey.
Evet. Bu çok yaygın ve Doležel'in teorisi açısından da çok ilginç bir alan. Yeniden yazımlar genellikle kanonlaşmış, herkesin bildiği klasik eserleri, mesela Robinson Crusoe, Jane Eyre, Don Quixote gibi alıp onlara yepyeni bir bakış açısı getirirler.
Ne gibi mesela? Amaç ne burada?
Amaç çok çeşitli olabilir. Bazen orijinal hikayede sesi duyulmayan, kenarda kalmış bir karaktere, bir kadına, bir köleye, bir ötekine ses vermek olabilir. Bazen orijinal hikayenin geçtiği dönemin ideolojisini, varsayımlarını eleştirmek olabilir. Bazen sadece o klasik metinle oynamak, onu güncellemek, dönüştürmek olabilir. Yani hem orijinal esere bir saygı duruşu vardır, hem de bir tür meydan okuma, bir diyalog kurma çabası.
Doležel'in kitabında da örnekler var sanırım bunlara dair.
Var evet. İki harika ve çok bilinen örneği detaylı inceliyor. J.M. Coetzee'nin Foe romanı ve Jean Rhys'in Geniş Geniş Bir Deniz, Wide Sargasso Sea romanı.
Evet, Foe demiştin demin, Robinson Crusoe'la ilgiliydi.
Aynen. Coetzee, Defoe'nin Robinson Crusoe'sunu alıyor ama hikayeye Susan Barton adında adada mahsur kalmış bir kadın karakter ekliyor ve olayları büyük ölçüde onun perspektifinden anlatıyor. Roman, kimin hikayeyi anlatma gücüne sahip olduğu, yazarın otoritesi, özellikle de dilsizleştirilmiş Cuma karakterinin nasıl temsil edilebileceği gibi çok derin sorular soruyor. Tam bir meta kurgu örneği ve dediğim gibi sonunda o mantıksal olarak kafa karıştırıcı, imkansızlığa yakın bir noktaya varıyor.
Peki ya diğeri? Geniş.
Geniş bir deniz.
O da bir başka klasiğe, Charlotte Bronte'nin Jane Eyre'ına bir cevap niteliğinde. Hani o meşhur tavan arasındaki deli kadın vardır ya, Rochester'ın ilk karısı, Bertha Mason.
Evet, korkutucu karakter. İşte Jean Rhys, o karaktere bir kimlik, bir isim, Antoinette, bir geçmiş, bir vatan, Jamaika ve Karayipler ve deliliğe sürüklenişinin ardındaki trajik nedenleri veriyor. Sömürgecilik, ırkçılık, kimlik bunalımı, erkek egemenliği gibi temaları çok güçlü bir şekilde işliyor. Üstelik hikayeyi tek bir kişinin değil, Antoinette'in, Rochester'ın, hatta hizmetçi Christophe'nin farklı bakış açılarından anlatarak çok sesli, çok katmanlı bir yapı kuruyor.
Jane Eyre'i okuduktan sonra bunu okumak bambaşka bir deneyim olsa gerek.
Kesinlikle. İlk hikayeye, özellikle Bertha karakterine bakışını tamamen değiştiriyor.
İşte bu yeniden yazımlar bize şunu gösteriyor. Bir karakter, farklı kurgusal dünyalarda, farklı yazarların elinde, bambaşka şekillerde var olabilir.
Yani Robinson Crusoe sadece Defoe'nun anlattığı gibi olmak zorunda değil. Başka bir yazar onu bambaşka anlatabilir.
Aynen. Doležel burada felsefedeki katı dünyalar arası kimlik fikrine biraz karşı çıkıyor. Yani bir karakterin farklı dünyalarda var olabilmesi için birbiri aynı özelliklere sahip olması gerekmediğini savunuyor. Onun farklı karşı parçaları olabilir diyor. Bu farklı versiyonları birbirine bağlayan şey ise genellikle karakterin adı oluyor. Robinson ismi, Cuma ismi, Berta ismi gibi.
Bu ne anlama geliyor peki? Kurgusal karakterler için bir tür pasaport gibi mi?
Gibi, bu şu anlama geliyor, teorik olarak bir yazar yeterince ikna edici bir dünya kurarsa, farklı romanlardan karakterleri aynı kurgusal dünyada bir araya bile getirebilir. Yani abartarak söylersek, Emma Bovary ile Prens Mişkin'i aynı romanda karşılaştırıp aşık edebilir. Kurgusal dünyaların ve karakterlerin bu esnekliği, bu geçişkenliği Doležel'in teorisinin önemli bir parçası.
Vay canına. Bu gerçekten kurgunun potansiyelini çok genişleten bir düşünce. Peki bütün bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlayacak olursak, Doležel'in bu heterocosmica'daki bakış açısı bize kurguya dair ne öğretti, ne kazandırdı?
Bence en büyük kazanç şu, kurguya artık sadece gerçekçi mi, değil mi, hayatta böyle olur mu gibi dar bir pencereden bakmak yerine onu kendi içinde işleyen, kendine özgü kuralları, o modaliteleri hatırlayalım, kendi varlıkları, kendi mekanizmaları olan, aktif olarak dünyalar inşa eden bir yapı olarak görmeyi öğrendik.
Taklitten inşaya geçtik yani.
Kesinlikle. Bu olası dünyalar fikri kurgunun o inanılmaz zenginliğini, çeşitliliğini ve karmaşıklığını anlamak için bize gerçekten çok güçlü bir kavramsal araç, bir anahtar sunuyor. Artık farklı türleri, fantastik, polisiye, tarihi romanı sadece konularına göre değil, kurdukları dünyanın temel yasalarına göre de analiz edebiliriz. Ve tabii şunu da unutmamak lazım, bu süreçte okur olarak senin rolünün ne kadar merkezi, ne kadar aktif olduğunu da vurguluyor Doležel. Sen sadece koltuğuna yaslanıp sana anlatılanı dinleyen pasif bir alıcı değilsin.
Değilim, evet. Ne yapıyorum peki?
Metindeki ipuçlarından, betimlemelerden, diyaloglardan yola çıkarak o dünyayı kendi zihninde, kendi hayal gücünle yeniden inşa ediyorsun. Yazarın bıraktığı boşlukları dolduruyorsun, karakterlerin neden öyle davrandığını, motivasyonlarını anlamaya çalışıyorsun. Dünyanın temel kurallarını, o modaliteleri çözmeye çalışıyorsun.
Bir tür dedektiflik gibi mi?
Biraz öyle, evet. Metnin dokusunu çözüyorsun. Bir metnin neden bazı şeyleri gerçek kabul edip bazılarını etmediğini, yani o yetkilendirme mekanizmalarını fark ettiğinde, karakterlerin eylemlerinin arkasındaki o modal kısıtlamaları veya olanakları gördüğünde, okuma deneyimin çok daha bilinçli, çok daha derinlikli bir hale geliyor.
Artık sadece hikayenin ne anlattığını değil, nasıl anlattığını, nasıl inşa edildiğini de görmeye başlıyorsun.
Bu gerçekten kurguyla ilişkimizi değiştirebilecek bir bakış açısı. Peki o zaman bitirirken sana ve tabii bizi dinleyenlere de üzerine biraz kafa yormaları için bir son soru bırakayım.
Merakla bekliyorum.
Eğer kurgusal dünyalar bizim gerçeklik dediğimiz şeyden bu kadar farklı kurallarla işleyebiliyorsa, bizim fizik yasalarımızı alt üst edebiliyorsa, hatta mantıksal olarak imkansız görünen şeyleri bile kucaklayabiliyorsa, acaba bu durum bizim kendi gerçekliğimizi algılama ve kurma biçimlerimizin de aslında sandığımızdan daha esnek, daha kurgulanabilir, daha az mutlak olabileceği hakkında bize ne fısıldıyor olabilir? Belki de yaşadığımız tek ve katı bir gerçeklik yerine farklı olasılıklar, farklı dünyalar da mümkündür. Ne dersin?